Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarının en güzel yemeklerinden olan bir fırında somon tarifim olacak. Hem çok lezzetli hem çok pratik ve sağlıklı bir akşam yemeği olacaktır. Kullanacağım malzemeleri hemen sayarak yemeğimi yapmaya başlıyorum. altı adet somon fileto dilimleri, iki adet patates, iki adet havuç, üç adet soğan, iki adet domates, zeytinyağı, tuz ve karabibere ihtiyacım var. Önce pişireceğim fırın tepsisine bir fırın kağıdı yerleştirdim ve yağlıyorum. Bu bir fırın yemeği olacağı için ben sebzelerimi bu şekilde hazırladım. Patatesleri yuvarlak yuvarlak ve domatesleri de aynı şekilde. Havuçları ince uzun şeritler halinde kestim. Soğanlarımı da piyazlık hazırladım. Balıklarım zaten fileto dilimleri hazırlandı. Önce patatesleri tepsinin alt kısmına yerleştiriyorum. Sonra patateslerin üzerine havuçları yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Ve soğanlarımı ekliyorum. Ben hem beyaz soğan hem de mor soğan kullandım. Bu aşamada eğer varsa maydanoz ekleyebilirsiniz. Ben bir avuç maydanoz da ekledim. Bu şekilde sebzelerin üzerine lezzet verecektir. Balıkları yerleştirmeden biraz tuz ve zeytinyağı gezdiriyorum sebzelerin üzerine. Gördüğünüz gibi gerçekten çok pratik ve sağlıklı bir akşam yemeği olacak. Bu şekilde sebzelerin tamamını tepsime koyduktan sonra somon dilimlerini de yerleştiriyorum. Bu şekilde hepsini koyuyorum. Ve üzerine domates dilimleri yerleştiriyorum birer tane. Ve en son üzerine biraz karabiber serpiyorum. Tekrar biraz daha tuz serpiyorum. Ve biraz fırçayla balıkların üzerine zeytinyağı sürüyorum. Yemeğimi önce üzerini kapalı olarak pişireceğim. Bunun için bir fırın kağıdıyla tepsimi kapatıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika bu şekilde kapalı olarak pişireceğim. Sebzeler suyunu salacak. Balık çok güzel buharda pişmiş gibi yumuşacık pişecek. Ara sıra kontrol edeceğim. Balığın en altında kullandığım patates yumuşayınca kağıdı açacağım ve balıkları kızarması için biraz da açık olarak pişireceğim.
Yemeğim fırından çıktı. Biraz daha üzerine ince kıyılmış maydanoz serptim ve gerçekten çok lezzetli gözüküyor, çok iştah açıcı gözüküyor. Sizler de bu şekilde balık yemeklerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde pişirildiğinde hem mutfağınız gerçekten kirlenmeden bir balık pişirmiş oluyorsunuz, hem de evi çok fazla balık kokusu sarmıyor kapalı olarak piştiği için. Bu şekilde denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Balık pişene kadar bol yeşillikli bir de salata yaparsanız size de afiyetle yemesi kalır. Videolarımı faydalı buluyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.